Herkese merhabalar, ben Yüksel. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün de silah challenge'larımıza devam ediyoruz. 8 arkadaşımız var Discord'dan gelen. Bu sefer tamamı farklı. Sanırım bir tek Fuse önceki videoda vardı. Sanırım değil, Fuse önceki videoda vardı. Yine sınırsız paramız var. Bronz takımı var bir adet ve yani onların da 5 Spectre oynayacaklar. Ardından da 3 adet plat takımımız var. Onlar da sadece Phantom oynayacak. Bronzlar zaten sayı avantajı onlarda yani. Dolayısıyla onlara birazcık daha güçsüz bir silah verdik. Plat takımı karmaşık, hani hepsi bir rütbede değil fakat plat elosunda. Bronz takımı da aynı şekilde. Bakalım nasıl bir maç olacak. Şu an midden bir fight dönüyor. SuroX killini aldı. Siz daha şimdiden videonun başından kimin kazanacağını düşündüğünüzü yazabilirsiniz. 3v5 olarak ilerliyor. Açıkçası hani sadece rütbe challenge'ları istediğinizi biliyorum. Yorumlarda da görüyorum. Fakat hani sadece 3 plat ve 5 bronz karşılaşması olsun istemiyorum ben. Birazcık daha farklı olsun, çeşitlilik olsun istiyorum. Devam edeceğim bu anlatmaya. Astra iki kişiyle karşılaşacak, bir kill aldı. Reload'da yakalandı. Fuse kill'i alıyor ve şu an durum 1'e 3. Bronz arkadaşımız koptu galiba. Oyundan kopmuş olabilir mi Script? Evet, Script oyundan kopmuş.
Yine attı herhalde.
1-0 olacak şu an durum. Maalesef böyle şanssızlıklar yaşanıyor. Şeyden bahsediyordum yani bu tarz hani rütbe maçlarında bile hani bir challenge olsun istiyorum. Hani tek bir silah oynansın istiyorum. Tabii ki hani siz kendi önerilerinizi de yazabilirsiniz farklı farklı şeylerde. Dediğim gibi hani sadece operatör ve Odin videosunda olduğu gibi de hani 5 kişi 10 kişi koyup hani sadece bu silahı oynayın da demek istemiyorum. Dediğim gibi hani çeşitlendireceğiz mümkün olduğunca. Şu an durum 1-0. Bakalım ilerleyen roundlarda neler olacak. Açıkçası hani saldıranlar tarafında platların çok üstün olacağını düşünüyorum. Script geri bağlanabilirse tabii ki de. Saldıranlar tarafında platların üstün olacağını düşünüyorum. Fakat taraflar değiştikten sonra bu hani sayı avantajı platlara sıkıntı çıkarabilir. Tabii ki de hani Phantom'ın avantajıyla da durumu tam tersine çevirebilirler. İkinci round ile devam edeceğiz. Mid'den A yapacaklar bence. Sage güzel bir duvar kurdu ama işte son gelen güncellemenin şeyi direkt kırdılar duvarı. SuroX kill'i alabilecek mi? Şuradan Viprain'e bakalım bir.
Dönelim abi istiyorsanız.
Su tarafından dönmeyi düşünüyorlar sanırım diyeceğim ama. Nereden konuşuyorlar ki? Discord'dan konuşuyorlar herhalde. Arkalamış bu arada Omen ama öldüremedi. Fuse bir kill aldı. Şu an sesleri duyuyorlar zaten. Reyna'dan devam edelim. Reyna nickli arkadaştan.
Buldum. Sarmal bomba.
Side'a geçti Dash ile Jett.
Şu an 3v4'teler. Bombayı kurabilirlerse bir retake deneyeceğiz. Fuse neler yapacak bakalım. Fuse alamadı bir kill'i. Sroix aldı. Killjoy Nanoswarm'unu kullandı. Plant'i engelledi. Şuradan Sroix'ten devam edelim. Görmüş olmalı. Kill'i alıyor. Jet yukarıda kaldı ama kill'i aldı Viprain. Fuse'u aldı. 2'ye 1 durum. Muhtemelen durumu maçı da 2-0'a getirecekler şimdi. Astra'nın, Viper'ın canı az. Bir yani trade görebiliriz gibi geldi ama şu an pozisyonda pek mümkün değil. Çok şanssız oldu.
Evet.
Jet'in canı az kaldı. İkisinin toplam canı 30. Durum 2-0 oldu. Şöyle skor tablosunu da göstereyim sizlere. Viprain'in tek bir kill'i var. Bronz arkadaşlar tam olarak şey yapamadı, adapte olamadı maça. Fakat dediğim gibi hani taraflar değiştikten sonra ben hani işin değişebileceğini düşünüyorum.
Dur, A mı gitsek ya? Bir de midi üçlerler Mavi'ye.
Çünkü muhtemelen hani bir mid, bir A, bir B yaparlar veya bir side'ı iki kişi tutarlar.
Aynen.
Eğer hani tek kişinin tuttuğu side'ı öğrenebilirlerse çok ilginç şeyler olabilir. Hani bir comeback görebiliriz. Bilmiyorum açıkçası iki plat olsa nasıl olurdu? Onu da düşünmüyor değilim. Belki böyle birazcık bronzlara da haksızlık yapmış olabiliriz gibi geldi. Enes infoyu aldı. Botunu saldı. Sroix bombadan deşi ile kaçtı. Şuradan Astra'dan devam edelim. Çok güzel bir Phantom bu arada ya. Keşke skinler birazcık daha ucuz olsa. Kapı tarafını denediler. Kapı tarafında iki kişi var. Şu an üçü de kör. Omen çok güzel bir flash attı. Viprain'i vurdu Fuse. Reyna. Yukarı tarafa bakalım. Astra smoke'tan çıkacak. İpi duydular. Enes kötü yakalandı. Laser da öldü. Sol köşedekini görebilecekler mi? Script'i gördüler. Şu an infoyu vermişlerdir mutlaka diye düşünüyorum. Sroix şu an onu kesebilecektir herhalde. O timing'e gidiyor. O headshot attı. Ama can çekiyor Script. Şurada Fuse'dan devam edelim. 2'ye 1 şu an durum.
Killjoy site
Fuse bir kill aldı.
Site.
Evet, birbirlerini gördüler. Ve 2-1 Reyna takımını kurtardı.
ET.
Mid'deki duvarı hemen kırdılar. Şansı olsa da keşke duvarı daha erken kurabilse fakat o bariyerler ona engel oluyor. Şu an Omen Laser mid deneyecek gibi geldi. Laser'ı haklayabilirler. Suyu duydu, infoyu aldı muhtemelen ama ip sesini de verdiler. Enes A tarafı boş. Sürekli mid oynamayı tercih ediyorlar. Bence mantıklı olan da bu gibi geliyor bana. A tarafında hani A'ya yakın 3 kişi var. Mid'i çok da iyi tutamıyor bronz ekibi. Steam mi deneyecekler acaba? Kaldırsa ya. Taret geldi. Taret infoyu aldı. Fuse bir kill aldı Laser'ı. Şöyle bakalım. Enes de oradan biri gelecek mi diye bakıyor. Heaven'dalar. Heaven'ı duydular. Astra side arkasını vurdular. Script'i vurdular. Şimdi 3'e 3 retake olacak. Killjoy'un Swarm'u çok bir işe yaramadı. Fuse Reyna'yı vurdu.
Şu an 3'e 2 durum. Enes bir kill çıkarabilir mi acaba? Enes'i tahmin etti. Aslında çok da iyi işe yaramadı ama Surox bir prey'ini aldı A'dan gelen. Şu an durum 1'e 3. Çok Enes'in bir şeyler yapabileceğini zannetmiyorum. Çünkü sayı avantajı da üstün. Maalesef Enes kaybetti bu eli ve 1'e 3 şu an durum. Acaba tam tersi yapsak nasıl olurdu? Hani platlar sadece Spectre kullansaydı çok bir şeyler değişir miydi? Yani muhakkak bir şeyler değişirdi de dağılım yine aynı gibi. Sadece VIP şeye dönmüş, B bölgesine dönmüş Viprain. Bu Mithrain hayranı herhalde. Biz de seviyoruz tabii ki de. Fuse flash'ını attı, mid'e çıktı. Mid'e bakan kimse yok. Taret bir info alabilir gibi geldi. Ters mi şu an tam göremiyorum ama Taret'i kırdılar. Şu an Surox giriyor. Çok güzel swarm saldı. Biraz erken oldu gibi. Belki birazcık daha beklese güzel olabilirdi ama girişi engelledi yine de bir noktada. Belki arkadaşlarına rotate sağlayabilir. Reyna head yedi. Fakat kendisi de şey yaptı. Kaçmayı başardı. Heal veriyor arkadaşı ona. Astra spray ile vurdu. City tarafında şu an iki kişi var. Ultisini açtı. Surox 2 kill vurdu. Durum yine 1'e 3'e geldi. Script'e devam edelim. Script hala A bölgesinde. Biraz geç kaldı sanki rotate için. Pingi falan da normal. Script'i bekliyorlar şu an. Valla karbon gidiyordu. Trade oldu. Çok hızlı bir trade gördük. Şu an durum 1'e 4. Astra direkt side'e girdiği gibi ultisini açmıştı. Surox Jett de City tarafındaki iki kişiyi vurdu. Şöyle skor tablosunu da göstereyim sizlere. Laser ve Enes'in şu an için kill'i yok. Laser bir assist almış. Reyna ve Script 2 kill'le. Viprain de sanırım ilk roundda almıştı ilk kill'ini. Mid çıkıyorlar yine aynı taktikte Surox'le. Karşı tarafın Raze'i info almayı deniyor. Şuradan Fuse'a bakalım kill alabilecek mi? Fuse yine önden gidecek muhtemelen. Karşı tarafın Reyna'sı flash'ını attı. Gördüler birbirlerini. Ultisini açtı Fuse. Şu an ip tarafına bakan yok.
Aga be.
Nasıl bitti bu round böyle tak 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 diye? Script bir anda iki kişi aldı. Şöyle Fuse gene flash'ını atacak. Yine aynı taktiği deniyorlar. Karşı tarafın Raze'i de aynı. Script bir özgüvenle pushladı ama ooo, wallbang. Öldürebilirdi. Astra şu an böyle içimde geldi vallahi, öyle bir timing'e denk geldi ki.
Gelin abi.
Viprain birazcık daha ilerlese alabilirdi gibi. Fuse. Fuse bir kill aldı şu an. Sroix de ikincisini aldı.
Ne görecekler?
O heyecanlanıyorum böyle şeylerde. Dilim tutuluyor.
Şu an sağlarında, sağ taraflarında bir adam var. Enes bir kill aldı. Fuse trade'ini alıyor yani arkadaşın. Arkadan geldi Viprain. Şu an 2'ye 1 durum. Astra bombayı kurdu bu sırada da.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Viprain script'i kaldırıyor. 1'e 3. Retake alabilirler muhtemelen. Astra asitlerinin tekini kullandı. Diğerini de atacaktır. Sesi duydu. Smoke kaldırdı Heaven'daki. Reyna biraz garip kaldı. Astra ikinci killini de alıyor. Script rampa tarafından geliyor. Onu duymadı sanırım hala. Script vurdu ve takımına eli kazandırıyor. Astra'nın eline sağlık. Az daha alıyordu eli. Orada bir Reyna garip kaldı. Killjoy bir garip kaldı. Durum 3'e 4. Açıkçası başa baş ilerliyorlar zaten. Şöyle skor tablosunu da göstereyim sizlere. Laser açılırsa maç değişebilir bir anda. Evet, bu sefer direkt A bölgesine rushlayacaklar. Şansları yüksek gibi. A'da 2 kişi var. Sroix ileriden ilerliyor. Şu an taretten infoyu aldılar. Körler. Sroix Laser'ı lowladı. O ultiyi kötü kaçırdı. Raze ultisini kaçırdı ama lowladı, 18 canı kaldı. Laser'ın 63'ü kaldı. O kill'i alabilirse harika olur. 3 canı var Sroix'in. Duvarı kurarak engelledi onu. Arkadaşını da heal'ledi Viprain. Bombayı da kurdular. Reyna yakalayamadı Astra'yı. O kill'i alsa çok iyi olabilirdi. Laser bir kill aldı. Şu an 2'ye 2 durum. Script Fuse yakalayabilir muhtemelen. Bir kill aldı. Diğerinin o taraftan geleceğini bilmiyor. Çok güzel bir E bastı hemen. Artık yerini biliyorlar. Ultisini de açtı Viper. Muhtemelen o kill'i de alacaktır. Şuradan izleyelim. Evet, Fuse kill'i alıyor ve 3'e 5'e getiriyor durumu. Biraz geç kaldılar Spike muhabbetlerine. Yine A deneyecekler gibi. Mid'den vazgeçtiler, mid'in atlarından. Fuse önden ilerliyor. Reyna duvarına attı. Botu saldılar. Bir bomba denediler. Bomba vurdu. 84 bıraktı Viper'ı. Infoyu aldı Omen ultisiyle. Güzel bir ulti sayabiliriz. Şu an A tarafında 3 kişi var. B oyuncuları da açılıyor site bölgesinden. Viprain infoyu aldı. Kill de alabilirdi belki. Biraz geç kaldı atlamakta. Şu an Sroix ilerliyor. Çok güzel bir kill aldı. Viprain'i de alabilirse harika olur. A'ya giriyorlar şu an.
Fuse A'daki biliyorlar mı acaba? Gördü Astra. Astra'nın canı çok az. Reyna kill çıkaramadı oradan. Viprain bir gelir mi diye bakıyor Heaven'a ama kimse gelmedi. Sroix ikinci killini de aldı. Son artık Viprain ipte kaldı. Round başından beri orada neredeyse. Sroix round'u kazandırıyor ve 3'e 6 şu an durum. Bir ara gerçekten çekişmeli ilerliyordu. Şöyle skor tablosunu göstereyim sizlere ama koptu. Genel olarak aynı 2 round alıyorlar, kaybediyorlar. 2 round alıyorlar, kaybediyorlar. Bakalım bu eli kaybedebilecekler mi? Bu sefer B bölgesini deneyecekler. Script var, Viprain var B'de. Script açıldı. Hata yaptı diyebiliriz. Viprain tek kaldı. Duvarı direkt kırdılar. Şöyle Viprain'e geçelim. Viprain direkt koşarak kaçıyor. Herkes B'ye yardıma ilerliyor şu anda. Killjoy ultisini açtı. Fuse bir kill aldı. Heaven da vuracak muhtemelen. Ve sıkıyor ama Raze denemedi. Vurabilir mi Sroix? Kimse kitlenmedi. Sroix kill'i alıyor. Reyna kill çıkardı bir tane fakat ikinciyi alamadı. 16 kill kalmış Astra. Durum 3'e 7. Gerçekten taraflar değiştiğinde nasıl olacak merak ediyorum. Reyna setuplarını biraz garip kuruyor. Çok kullanışlı olduğunu düşünmüyorum. Ve özlediğimiz mid oyunu geri döndü. Fuse önden ilerliyor yine. Astra öne geçti bu sefer. Duvarlarını iyi kuruyor bu arada. Fuse bir kill çıkardı. İpi vurdu. Enes'i vurdu. Laser Astra'yı vuruyor. Spike'ı düşürdü. Reyna da dönecektir artık yavaştan. Laser'ı izleyelim böyle.
Çekilin yolumdan.
Sroix ultisini açtı. Bir kill alabilecek mi? Alamadı.
Biri gitti.
Script çok masum öldü ya. Fuse bir kill çıkarıyor. Laser'ı duydu. Reload sesini duydu. Şu an birebir durum. Viprain'le birebir kaldılar. Viprain oraya duvar kuracak ama bence kurmasına gerek yoktu. Şu an infoyu da alacak taretten muhtemelen. Gitmeyecek mi? Açıkçası haritadan görebilirdi taretin öldüğünü. Şimdi bomba kurulduktan sonra artık dönecektir. Biraz geç kaldı diyebiliriz. Hala shift'e basmasının pek de bir mantığı yok açıkçası. Sesi verecektir diye düşünüyorum. Artık shift'le ilerleyecek gerçi ama. Şöyle sessiz bir oyun. Fuse arkalayacak. Ve takımına kazandırıyor. Abi ölüsüne sıkma bari ya. 3'e 8 şu an durum.
Gözlerini kapatalım.
Şöyle skor tablosunu göstereyim sizlere. Astra biraz aşağıda kalmış takım arkadaşlarına oranla. Fuse'un 21, Sroix'in 18 kill'i var. Yine karşı takımın oyuncusuna da kill alamayanlar vardı. Laser'ın sanırım kill'i yoktu. O da kill'ini almış. Onlar da bu şekilde. Taraflar değiştikten sonra birlikte oynamayı başarabilirlerse Bronze ekibi, Spectre ekibi çok başka şeyler görebiliriz. Bunu sürekli söylüyorum çünkü hani biliyorum ne denir, oyuncu fazlalığı çok büyük oranda etkiliyor. Ve yine mid oyunu deniyorlar. Site'lara girmekten sıkıldılar 3 elde.
Astra smoke'unu attı. İp bölgesini kapattı. Ve sessiz sessiz shift'le giriyorlar şu an. Sroix ilerliyor oradan. Flash'ını attılar. Site'da, B site'da kimse yok. B site'ı boş bıraktılar. Şu an rotate'i de alıyorlar. Bomba kuruluyor. Rotate'i bu arada geç verdiler. Ben dönüyorlar zannettim. 4 kişi Heaven'dan giriyor. Script kill'ini aldı. Laser hala arkada. Kendi arkadaşlarına kör attı Laser. Neden böyle bir şey yaptı? Bot gitti. Bot Sroix düştü oyundan sanırım. 1'e 5'e 1 şu an. Astra'yı vurabilecekler mi? Hemen Astra'ya geçelim. Astra bir kill aldı. Astra ikinci kill aldı. Astra! Onu da alabilse çok güzel roundu kazanma şansına sahip olacaktı. Sroix oyundan mı düştü? Bir şey oldu. Adam takım arkadaşlarına göre birazcık daha aşağıda kaldı dedik. 3 kill aldı. Eli de alabilirdi. Sroix yani gitmemiş olsa muhtemelen kazanabilirlerdi gibi geliyor. Laser neden kendi arkadaşlarını kör ettiğini anlamadım bu arada. Yanlış bir anlaşılma oldu sanırım. 5 kişi A giriyorlar. Sroix'e bakalım. Sroix kör etmişler. Sroix taradı. Smoke'tan infosunu aldılar Sroix'in. Şu an side'e giriyorlar. Sroix'ten bakalım. Bir head attı. Fuse bir kill aldı. Bir kill daha aldılar. Çok güzel temizlediler bu arada orayı. Viprey'nin canı az. Kendini heal'ledi. Reyna sızmaya çalışıyor Killjoy ama çok zannetmiyorum. Sroix bir kill aldı. Swarm'ı attı. Açmayacaktır. 1'e 1'e getirdi. 2'ye 1'e getirdi durumu. Reyna bir an yerden niye Phantom almıyor diye düşünüyorum. <laughs> Reyna bir kill daha çıkarabilirse kendi yerini belli etti. Astra ile karşılaşacak. Astra alıyor ve 4'e 9'a getiriyor durumu. Açıkçası bu bölgede biraz oyalandılar Spectre ekibi. Bu arada Spectre'ın da hani kötü bir silah olduğunu düşünmüyorum ben. Bana kalırsa çok iyi bir silah. Özellikle hani kullanabildiğiniz zaman çok müthiş şeyler yapabiliyorsunuz. Ben hani aldığım zaman ikinci elde falan kazandığımız takdirde mümkün olduğunca bırakmıyorum zaten. Hani direkt Phantom'a veya başka bir silah geçmiyorum. Hatta drop istediklerinde hani diyorlar elindekini at sen silah al dediklerinde ben diyorum ben iyiyim böyle kardeşim. Bu da böyle bir anımdır. Bu sefer B bölgesini deneyecekler. Bu arada bahsettiğim gibi tutuyor Phantom ekibi. 1-1-1 tutuyorlar. Astra Nova B bölgesinde. B'ye push deneyecekler. Beşli bir rush yapsalar aslında. Botunu saldı Enes. Infoyu aldılar. Biliyorlar bir kişinin orada olduğunu. Oo, gördü bir anda. Şu an rotate de geliyor arkadaşlarından. Astra kill çıkarabilirse Astra köle oldu. Fuse bir kill aldı.
Tareti vuramadı. Side arkasında bir kişi var. Laser'ı biliyorlar muhtemelen. Laser bir kill aldı. Tekrar Laser'a dönelim. O bıçakla gitme. Çok kötü oldu. Sroix bir kill aldı. Laser kaçırıyor. Bomba plant'i denedi. Şu an 3'e 1 durum. Astra bir kill daha aldı. Bir kill daha aldı Astra. 1'e 1. Müthiş oynadın ya. 10 canıyla ele aldı. T-back yaptı. Bu yakışmadı şimdi. Şimdi bu yakışmadı. Centilmenliğe sığmadı bu. Astra'yı ayıplıyoruz. Sonraki maçımızda bu arada düşük rütbedeki arkadaşlara daha iyi silah verelim. Ben açıkçası şey olarak düşünmüştüm. Hani sayı fazlalığından dolayı bronzlar fark yaratabilir diye düşünmüştüm. Spectre ekibi. Fakat Phantom ekibi açıkçası hani silah farkı herhalde çok fazla etkiledi. Tam emin değilim. Siz de düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz bana yol gösterirsiniz. Astra asistini attı ve kaçtı. Mid rushlayacaklar gibi duruyor. Fuse var. Fuse bir kill aldı. Kaçtı direkt AC ile. Heaven tarafına kaçıyor. Script ile karşılaşacak. Script'i gördü. Bakalım alabilecek mi? Kör olmayacak muhtemelen. Script kill'i alıyor. Şu an 4'e 2 durum. Sroix dash'i ile Heaven'a kaçtı. A bomboş. Sanırım infoyu aldı. Mid'e yardıma gitti. Şu an Heaven'dan sızmaya çalışıyorlar. B'ye de girdiler. Bombayı kuruyor Enes. Script'e etrafa bakıyorlar. Side'ı aldılar tamamen. Astra'nın infosunu da aldılar. Script ile yan yana iki kişi var Heaven'da şu an. Bir anda alabilirler mi? Astra az önceki el çok iyi oynamıştı. Sroix bir kill çıkaramadı. Script öldü. 3'e 2 şu an durum. Sroix bir kill daha aldı. Şu an 2'ye 1'e getirdiler bir anda. Çok güzel bir retake. 4'e 2'den eli aldılar. <laughs> Bak <laughs> gülüşüyorlar. Şu an 4'e 11 oldu durum. İşler pek de benim düşündüğüm gibi gitmedi maç öncesinde. Sanırım silah tercihleri konusunda bir hata yapmışız. 4'e 11 skor tablosunu göstereyim tekrar sizlere. Astra sonradan çok güzel açıldı taraflar değiştikten sonra. Çok güzel oynadı. Bu sefer de B oyunu deneyecekler. Önceki elde B oynamışlardı. B'ye girebildiler. 4'e 2 şansları da vardı. B denemiyorlar bu arada. Tareti info için bıraktılar. Mid deneyecekler. Şöyle Viprain'i yakalayabilirsem. Viprain Fuse'u gördü. Reyna açılıyor. Reyna da gördü Fuse'u. Fuse'u gören kaçıyor.
Şu an side arkasına doğru yöneldiler. Fuse oradan bir kill çıkaracak gibi hissettirdi bana. Şu an A'ya dönüyorlar hızlı bir şekilde. Reyna ve Enes. Nova da asistini attı oraya. Şu an A'da kimse yok. Sroix A bölgesine dönüyor. Fark etti muhtemelen fazla boş olduğunu. Talaba. Bakın arkadaşlar. Taciz ediliyoruz. Laser da ultisini attı. Bombayı kuruyor şu an. Sroix infoyu aldı muhtemelen. Sroix'ten devam edelim. Fuse bir kill çıkarabilecek mi? Bir kill aldı. Sroix de bir kill alıyor. Şu an site'de bir kişi var. Rampada bir kişi var. 3'e 2 şu an durum. Sroix o kişiyi de alıyor. Alarm bot kendisine saldırdı. Onu kırmasına gerek yok. Sakin olsun. Killjoy öldü. Sroix şu an diffuse'luyor bombayı. İpli vuracak Astra. Viprain tek kaldı ama çok bir şansı yok. Yine sonradan güzel bir retake attılar. Gerçekten Phantom çok fark ediyor sayı avantajı olsa dahi. T-Bag'den dolayı kızgınız sana bak. Bütün şu an izleyiciler ve ben kızgınız sana T-Bag'den dolayı. Ama güzel oynadın. O da 20. killlerine ulaştı. Şöyle göstereyim killleri size. Kill sayıları normal ama hani sayı avantajı olduğundan ve rütbeleri yüksek olduğundan Fuse bir kill daha çıkaracak muhtemelen. Hemen Fuse'u yakalamak istiyorum. Flash'ını atıp peekleyecek mi? Reyna'yı gördü. Killjoy'u gördü. Abi bizi öyle bir ikileme soktu ki Killjoy. Nick Reyna oynadığı karakter Killjoy. Taretini bırakırken öldü. Zıplayarak bırakmak istedi. Astra da orada. Sroix bir kill alıyor. Tareti kırmayı deneyecek mi? Laser'ın attığı flash işe yaramadı. Ultisini açtı Astra. Botu saldı Enes. Ulti de bitmiyor bir türlü. Astra bir kill, Sroix bir kill aldı. Enes bir kill çıkarabilecek mi? Ah. Nova'yı alsa gerçekten oradan ele alabilirdi. Çok güzel bir savaş oldu mid'de. Viper'ın açtığı ulti açıkçası gerekli miydi bilmiyorum ama işe yaradı bir noktada. Sroix de içinden bir kill aldı. Ve hani farklı bitti açıkçası. Başa baş ilerliyordu ilk başlarda. Ben taraflar değiştiğinde bronzların daha bir farklılık yaratabileceğini düşünmüştüm ama yaratamadılar. Site'ları 1-1-1 tutuyorlardı. İlginç oldu. 28 dakika sürdü maç. Evet arkadaşlar, birinci maç bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Şimdi de yani taraflar silahlarını değiştirecek ve hani ikinci maçı oynayacaklar. Onu da hani birkaç gün içerisinde yayınlarım. Eğer bana destek olmak isterseniz videoyu beğenebilirsiniz ve kanala abone olabilirsiniz. Söyleyeceklerim bu kadar. Siz de bu maçlara katılmak isterseniz Discord sunucumuza gelebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın ve iyi günler.